Depremin ayrıntılarını konuşalım. Kiminle? Kocaeli Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Bülent Oruç. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, saygılar.
Bir kez daha geçmiş olsun diyeceğim.
Sağ olun.
Allah'tan can ve mal kaybı yaşanmadı ama işte bu hafta önce Siirt depremi, sonra Antalya depremi, bütün bunlar ne anlama geliyor? Önce Antalya ile başlayalım. Bu bir şeyin işaretçisi olabilir mi?
Ya işte Doğu Anadolu'da meydana gelen Siirt depreminden sonra bir de Akdeniz'de orta büyüklükte bir depremle karşılaşmamız aslında bizim öteden beri söylediğimiz doğal yer bilimleri açısından ne kadar doğal bir laboratuvarda yaşadığımızın kanıtları oluyor. Bunu aslında yaşayarak görüyoruz. Sizler de görüyorsunuz. Biz zaten öteden bildiğimiz konuları bu sefer yaşayarak öğrenmiş oluyoruz, görüyoruz. Şimdi bu ilginç bir konu. Denizde meydana gelen depremleri karalarda meydana gelen depremlerden biraz ayırmak lazım. Sadece derinlik bakımından ayırmak lazım. Yoksa büyüklük olarak gene yıkıcı ve güçlü deprem üretme potansiyeli olan bölge Akdeniz, Doğu Akdeniz bölgesi. Ama karalara göre daha derinlerde meydana geldiği için etkileri nispeten az oluyor. Bu derin deniz depremlerine biz aslında okyanusal levhaların birbirine yaklaştığı yerlerde zaten görüyorduk. Şeyde olduğu gibi, Yeni Zelanda'da olduğu gibi, Japonya'da olduğu gibi. Hani bizim de denizel ortamın derin depremleri Akdeniz'de gerçekleşiyor diye söyleyebiliriz. Bunun sebebini kısaca size şöyle açıklayayım ben. Bakınız geçen Siirt'te meydana gelen depremin müsebbibi Arap levhasının Anadolu levhasıyla çarpışması olarak ifade etmiştik. Bu sefer de karşımıza daha büyük bir levha, Afrika levhası çıkıyor. Afrika levhası bu durumda Anadolu levhasıyla nasıl bir yaklaşma prosesi içine giriyor acaba? Hem de denizel ortamda iki levha birbirine yaklaştığı zaman yoğun ve yaşlı olan diğerinin altına girer. Bu kadar basit bir proses bakın. Altına girdiği yerlerde bütün yükü derindeki kabuğun altında bulunan litosferik manto karşılayacağı için o litosferik manto kırılır, faylanır ve derin depremlerin odak noktası haline gelir. Şimdi ama Akdeniz'de biraz da karmaşık bir tektonik sistem var. Onu da şöyle söylemek lazım. Bakın Girit'in güneyinden, Girit'i biliyoruz, Rodos'u da biliyoruz. Girit'in güneyinden, Rodos'tan devam edin. Fethiye Körfezi'ne kadar şöyle bir yay çizin. Bu biraz önce söylediğim size dalma batmanın sınırını temsil eder o yay. Sonra tekrar oradan Kıbrıs'ın güneyinden itibaren İskenderun Körfezi'ne kadar devam eden ikinci bir fay. Şimdi ikinci bir yay, özür dilerim. Bu yaylar şu anlama geliyor. Afrika levhasıyla Ege levhasının karşılaştığı, Afrika levhasının onun altına daldığı sınırları. Böyle bölgelerde, bu tür tektonik rejimlerde büyük gerilmeler birikir ve bu gerilmelerin neticesinde de Güçlü ve yıkıcı depremleri biz bekleriz. Peki oldu mu? Acaba böyle depremler oldu mu? Hemen bu konuda bilgi vereyim size. 1926'da 6.8, 1957'de 7.1, 2012'de 6, 2013'te 6, 2018'de 2 yıl önce 5.2 ve bugün 5.2. Yani bu bölgenin, Doğu Akdeniz bölgesinin Antalya Körfezi için konuşayım. 7.1 büyüklüğünde deprem görmüşüz bu bölgede. Ancak mesela şunu özellikle söylememe izin veriniz. Hani o Siirt depremini size sunarken o Güneydoğu Anadolu bindirme kuşağının kuzeyini ve güneyini ayırarak söylemiştim. Deprem aktivitelerini anlatabilmek adına. Bunun için de biraz buna benzer türden şeyler söyleyebiliriz. Mesela eğer bu deprem Girit, Rodos, Fethiye Körfezi'ne kadar uzanan o ilk yayın üzerinde yıkıcı özellikle, yani 7'den büyük bir deprem olarak karşımıza çıksaydı, o zaman Fethiye, Burdur gibi illerin bundan çok fazla etkileneceğini söyleyebilirdik. Çünkü bizim Antalya'ya en yakın ve en etkin önemli bir fay zonu varsa o da Fethiye, Burdur fay zonudur hanımefendi. Bunu özellikle dikkat çekiyorum. Çünkü Fethiye Burdur fay zonunun geçmişte, bakın son 90 yılda 5 ile 7 arasında tam 7 tane deprem ürettiğini görüyoruz. Ve bu da Güneybatı...
Hocam peki bundan sonraki süreçte sizin az önce bahsettiğiniz o ihtimal, yani bu daha da büyük bir depremin 7'ye kadar olması ihtimali var mıdır?
Evet. Antalya Körfezi için bunu söyleyemeyeceğiz şimdilik ama Antalya Körfezi'nin civarında ki fay zonları için bunu söylememiz mümkün. Çünkü Güneybatı Anadolu'nun tektonik yapısı, işte bu Fethiye Burdur'dan bahsederken biraz onu vurgulamaya çalıştım. Güneybatı Anadolu'nun tektonik yapısında kuzeydoğu, güneybatı yönlü uzun fay zonları var ve bunlar da aktifler. Geçmişte de 7'ye yakın deprem üretmişler karasal bölge için. O zaman hani ben şunu söyleyeyim. Mesela bizim bu Doğu Akdeniz'in depremselliği ile ilgili konuşurken acaba hani bir sismik boşluk olarak tanımlayabileceğimiz bir bölgesi var mı? Yani içinde aktif fay zonu olup da, denizel bölge için konuşuyorum. Aktif fay zonu olup da deprem üretmeyen bir kolu var mı? Evet var. Onu da Karpaz Yarımadası'nı biliyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en ucundaki, kuzey ucundaki şeyi, yarımadayı biliyoruz. Oradan İskenderun Körfezi'ne kadar bir hat çizin. Ağırlıkla yer bilimcilerin kabul ettiği bir fay zonudur bu. Uzun zamandır sessizliğini koruyor. Yani Doğu Akdeniz'in depremselliğine baktığımızda Antalya Körfezi'nde biriktiğini görüyoruz.
Evet.
Orta büyüklükte ve güçlü depremlerin bir de Kıbrıs'ın güneyinde biriktiğini görüyoruz. Kıbrıs'ın kuzeyinde olmuyor.
İskenderun Körfezi'ne kadar olan kısımda da fay zonu var ama orada da sismik boşluk var, orada da olmuyor. Şimdi böyle bakalım olaya. O zaman mesela benim asıl dikkat çekmem konu varsa, gereken konu varsa o da bakınız Fethiye, Burdur fay zonuna dikkat edelim. Kaş, Kalkan bölgesindeki fay zonlarına dikkat edelim. Aslında bunlar daha karasal bölge için tabii daha fazla deprem, güçlü deprem üretme potansiyeli olan, üstelik de karasal bölge olduğu için sığ depremler. Yani 8, 9, 10 kilometre civarında deprem üretme potansiyelleri var bu bölgelerin.
Peki hocam, izninizle.
Buyurun.
Evet, dikkat çektiğiniz o noktalar elbette önemli. İzninizle bir bugüne geleyim. Şimdi Antalya'daki vatandaşlar, çevre illerde yaşayanlar, onlara bugün için sizin bir tavsiyeniz olacak mı? 5.2'nin ardından artçılar kaça kadar sürebilir? Kısaca alabilir miyim yanıtınızı?
4.2. 4.2 olacak hanımefendi, en büyüğü 4.2, 4.3 civarında olur. O da önemsiz küçük deprem sınıfına girer. Endişe edilmesin bu bağlamda. Ama eğer Girit, Rodos ve Fethiye Körfezi'ne uzanan fay hattında yıkıcı bir deprem olsaydı kesinlikle bu durumda farklı şeyler konuşurduk.
Peki.
Ve bir de Kıbrıs'ın güneyinden geçen o yay sınırında, yani Kıbrıs'ın güneyinde bir deprem olsaydı, yıkıcı bir deprem olsaydı o zaman da farklı şeyler konuşurduk. Bu Antalya Körfezi'nin bilindik orta büyüklükteki depremlerinden bir tanesidir.
Peki.
Bakın ben bir şey söyleyeyim. Son vaktim varsa.
Kısaca son cümlenizi alayım hocam.
Evet. Yani bu depremi aslında hani 400 kilometrelik bir alanda hissedildiği söylendi. Doğrudur. Bizim zemin koşullarımızın zayıf olduğunu her zaman söylüyoruz. Yani bunu Konya'da hissetti, Karaman'da hissetti. O zaman bizim zemin koşullarımız zayıfsa zeminin dinamik parametrelerine göre jeofizik yöntemlerle bizim o zeminin taşıma gücüne uygun depreme dayanıklı yapı tasarımı kullanmaktan başka çaremiz olmuyor. Bu sadece birkaç noktada hendek açıp eskiden deprem ürettiği düşünülen faylara göre bir takım sakınım bantları oluşturarak 1 kilometre ötesine yapmayalım, 500 metre ötesine yapalım gibi anlayışlarla bu deprem zemin yapı ilişkisini kurgulamamız mümkün olmayacaktır hanımefendi.
Peki. Peki hocam, çok teşekkürler. Profesör Doktor Bülent Oruç'la konuştuk Antalya depreminin ne anlama geldiğini. Şimdi 4.2'ye kadar artçılar olabilir. Paniğe, endişeye kapılmaya gerek yok. Zaten çok derinde olduğu için etkisinde çok olmasını beklemeyiz dedi Bülent Hoca. Şimdi devam edelim.